Herkese selamlar arkadaşlar. Yine muhteşem bir derste sizlerle birlikteyiz. Ben kimim? Ben Gürkan Hoca. Belki bazılarınız beni biliyor, şimdiye kadar birkaç dersi belki beraber yaptık sizinle, değil mi? Matematik dersi yapmış olabiliriz, fizik dersini yaptık, belki diğer matematikleri yaptık. Şimdi hangi dersi yapacağız biliyor musunuz? Mechanics of Materials dersini yapacağız hep beraber. Bazı üniversitelerde bunun diğer adı statik olarak geçiyor. Bazı üniversitelerde Mechanics of Materials bir diye geçiyor. Şimdi bu dersi yapacağız hep beraber. Notlar için öncelikle Ecem'e teşekkür ederim. Notları Ecem hazırladı. Anlatımı ben yapacağım. Şimdi ben kimim? Birazcık kendimden bahsedeyim. Büyük bir üniversitede, bildiğiniz büyük bir üniversitede öğretim üyesiyim ben. Sizden daha iyi olmasın, böyle tontiş, minnoş öğrencilerim var benim de. Onlarla birçok dersi yapıyoruz. Bazen statik dersine giriyorum, bazen dinamik dersine giriyorum, matematik olabiliyor. Yani bütün bu dersleri veren aslında bir üniversite hocası var karşınızda şu anda. Sizinle beraber bu dersi yapacağız. Neymiş dersimizin adı? Statics. Bu arada devam etmeden hemen söyleyeyim, bazıları bunu istatistikle karıştırıyor. Dersimiz istatistik dersi değil. Bir mühendisiz biz, statik dersi yapacağız. Mechanics of Materials dersi yapacağız. Şimdi ilk günün günahı olmaz demişler, değil mi? Hemen böyle haldır uldur konulara başlayacak mıyız hocam? Başlamayacağız. Birazcık böyle genel konulardan bahsedeceğim. Ama bütün bunlardan önce ufacık bir sohbet edelim sizinle. Şimdi hemen bazılarınız videoyu iki çarpı ikiye alacak, hızlandıracak. Ya hoca geyik yapıyor falan diyecek. Merak etmeyin, hiç öyle sizi sıkmayacağım. Kısacık bu dersten bahsedeceğim size. Aslında bu ders birazcık lisedeki fizik dersine benziyor. Orada böyle makaralar, ipler, eğik düzlemler falan vardı. Hatta geçen dönem ya da işte birinci sınıfta aldığınız fizik dersine de birazcık benziyor bu. Ancak şu anda artık biz birinci sınıf öğrencisi değiliz. Yavaş yavaş bir mühendis olmaya başlıyoruz, değil mi? Yavaş yavaş o kafalardan çıkıp lise öğrencisi birinci sınıf böyle çömez öğrenci kafasından çıkıp yavaş yavaş mühendis kafasına girmemiz gerekiyor. Artık yaptığımız, burada yaptığımız işlemlerin, burada yaptığımız işlerin aslında sonuçlarının önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani artık burada yapacağımız bütün hesaplamalar sonuç olarak, direkt olarak sonuç önemli olmayacak bizim için. Yani biri bize soruyu sorup bunun sonucu üç mü beş mi demeyecek. Biz o soruyu nasıl ele alacağız, nasıl çözeceğiz, hangi aşamalardan geçireceğiz, hangi birimleri kullanacağız, nasıl hesaplar yapacağız, nasıl yöntemleri kullanacağız, bunlar artık önemli. Çünkü biz bir mühendis olacağız arkadaşlar, unutmayın. Ve bu dersimizde de şu anda başlayacağımız ilk konularımız bizim genel konular dediğimiz birazcık böyle genel konulardan bahsedeceğim size. Nedir genel, genel konular? Yani bu derste neler yapacağız biraz ondan bahsedeceğiz. Bakın mekanik dersi nedir? Aslında mekanik dersi elimizde bir obje var. Bu objenin çeşitli durumlarını inceleyen, hareketini, durağanlığını, gitmesini, gelmesini inceleyen bir aslında bilim dalı gibi düşünebilirsiniz. Mekanik.
Ama bunun alt kolları var tabii ki. Yani mekanikte aslında ilgilendiğimiz bir body olacak elimizde, bir cisim olacak. Biz bunlara cisim demeyeceğiz aslında burada ama bir body diyeceğiz. Mesela elimizde bir araba olabilir. Bu araba bir body olacak değil mi? Ya da elimizde bir makara olabilir. Bu bir body olacak bu şekilde. Ya da bir kütle olacak, bu bir body olacak. Bunların hepsine birer body diyeceğiz. Bu body'ler çeşitli şekillerde olabilir. Nasıl olabilir? Birincisi rigid body olabilir. Yani katı cisim olabilir. Bir cismin katı cisim olması aslında neyi ifade ediyor biliyor musunuz? Hiçbir deformasyona uğramıyor. Yani hiçbir şekilde elastik değil. Mesela elinize bir bant aldınız, elastik bir bant. Adı üzerinde elastik bant. Bu bir rigid body değil, değil mi? Yani çekiştirdiğinizde sağından solundan deformasyonlar, şekil değişiklikleri meydana gelebiliyor. Ya da elinizde diyelim ki esnek bir malzeme, bir dal var diyelim ki. Bunu koparmaya ya da kırmaya çalışıyorsunuz. Eğildiği zaman artık rigid body olmadığını görüyoruz. Aslında bizim elimizde, yani şu anda doğada rigid body diyebileceğimiz aslında hiçbir şey yok diye diyebilirim değil mi? Çünkü ne kadar sağlam olursa olsun, ne kadar sağlam malzemeden yaparsam yapayım, istersen bilmem kaç karbon çeliğinden ya da titanyumun en sertinden yapayım, eninde sonunda belirli bir kuvvet altında deforme olacak ve patlayıp çatlayıp kırılacaktır. Ancak bizim burada bu derste uyguladığımız bazı kuvvetler ya da çoğu kuvvet aslında o kadar da büyük kuvvetler olmayacak. Yani elimizde bir kütle olacak bu şekilde. Bu kütleye uyguladığım kuvvet bu cismi deforme edemeyecek. Öyle kabul edeceğim. O yüzden bu cisimlere ben rigid body diyeceğim. Yani katı cisim diyeceğim. O halde üzerine etki ettirdiğimiz kuvvetler cismi deforme ettiremeyecek düzeyde ise biz böyle cisimleri rigid body olarak kabul edeceğiz. Yani bir rigid body aslında şöyle şekli önemli değil. Diyelim ki böyle bir kutu şeklinde bir rigid body var elinizde. Bu rigid body'nin üzerinde iki tane nokta aldığınızda bu iki nokta arasındaki mesafe hiçbir zaman değişmeyecek diye kabul edeceğim. Çünkü cisim deforme olamıyor değil mi? Yani böyle diyelim ki elimizde bir metal var. Bu metalde bu noktayla bu nokta üzerine board markerla birer nokta koymuşsunuz. Sıkıştırdığınızda eğer ki noktalar birbirlerine yaklaşıyorlarsa o zaman obje deforme oluyor demektir. Bu bir rigid body değil. Ancak bunların herhangi bir deformasyona uğramaması gerekiyor ki, yani cismin herhangi bir şekil değişikliğine uğramaması gerekiyor ki üzerindeki noktalar birbirlerine yaklaşmasın ya da birbirlerinden uzaklaşmasın. Peki demek ki bir rigid body varsa elimde bu bir katı cisim. Peki bir rigid body'nin ne şekilde durumları olabilir? Birincisi onun statik bir durumu olabilir. Yani durağan bir cisimdir bu. Hiçbir yere gitmiyordur. Bu bir küçücük parçacık da olabilir böyle. Kocaman bir tır da olabilir böyle. Diyelim ki elimizde bir tır var. Çok güzel bir böyle tır çizeyim sizin için. Böyle bir tır var benim elimde. Bu da bir rigid body. Bu da bir rigid body olabilir. Ancak hiçbir yere gitmiyorsa biz buna statik diyeceğiz.
Yani durağan diyeceğiz. Yani dengede diyeceğiz. Ama ben buradaki küçücük parçacığa, mesela burada bir sinek var. Ben bu sineğe şöyle bir fiske vuruyorum. Ama merak etmeyin, hiçbir zarar verilmedi. Yani sinek uçtu. Yani ne oldu? Hareket meydana geldi. Bu durumda da dinamiği olacak. Ama bu derste biz objelerin dinamiğiyle ilgilenmeyeceğiz. Ya da bir tır var elimde. Bir anda gaza basıyorum. Motordan aşağıdan böyle bir kuvvet uygulamaya başlıyorum. Ne yapıyorum? Bu tarafa doğru gitmeye başlıyorum. İvmelenmeye başlıyorum. Bu durumda dinamik konusunun içine girmiş oldum. Ancak bu derste mekanik, yani statik dersinde, bu yapacağımız derste biz sadece statik kısmı ile ilgileneceğiz. Peki objeler rigid body olmazsa nasıl objeler olabilir? Deformable ya da elastic body'ler olabilir. Yani diyelim ki elimizde şöyle bir cetvel var. Bu cetveli getirmişsiniz, masanın bir ucuna koymuşsunuz. Buradan böyle bastırıyorsunuz. Şurası da böyle masa. Elinizle buradan da böyle bastırmışsınız. Bu cetveli böyle bastırdığınızda cetvel hop böyle aşağı doğru deforme olacaktır, değil mi? O halde bu obje aslında bir rigid body olmadı. Bu bir deformable body oldu. Diğer bir deyişle elastik bir body oldu. Ancak bu derste elastik body'lerin yeri olmayacak. En fazla elastik body olarak göreceğimiz bu derste bir yay olacak. Onu da zaten bir cisim olarak değil, bir yay olarak inceleyeceğiz. O halde bu derste deformable body olmayacak, ne kadar güzel. Peki başka ne olabilir? Fluid olabilir. Yani akışkan olabilir. Yani elimizde diyelim ki bir sıvı vardır, bir hidrolik yağ var, bir su var ya da ne bileyim bir odanın içerisini dolduran gaz var, değil mi? O halde bu derste de aslında biz böyle akışkanları incelemeyeceğiz. O halde bütün bunlar aslında çeşitli derslerin, çeşitli bilim dallarının aslında alt konuları. Ancak bizim şu anda işleyeceğimiz rigid body'lerin statiği olacak. Yani böyle bir genel bir resim çizelim kafamızda. Peki bu dersi işlerken, bu konuları yaparken ne gibi büyüklükler karşımıza çıkacak? Yani en temel büyüklüklerimiz neler olacak? Birincisi uzunluk olacak. Length. Yani bir cismin bir uzunluğu olabilir, değil mi? Ne olur? Mesela metreyle ölçebilirim, santimetreyle ölçebilirim. Bunun gibi uzunluklar benim basic quantity'm olacak. Zaman benim için önemli. Ne olacak? Mesela saniye olacak ya da dakika olacak. Başka ne olabilir? Mass. Yani kütle. Peki bir cismin kütlesi kilogram olabilir, gram olabilir. Birazdan göstereceğim. Slug da olabilir. Slug'ın ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. O halde bir cisim varsa benim elimde, bu cisim belirli bir kütle miktarıdır. Yani aslında içerisinde belirli miktarda bir kütle vardır. Biz buna mass diyeceğiz. Mesela üç kilogram elma olduğunu düşünelim. üç kilogram elma o kütlenin ne kadar olduğunu söylüyor bize. Diğer bir basic quantity'miz, temel özelliğimiz force, yani kuvvet. O halde kuvvetleri de nasıl göstereceğiz? Newton'la gösterebiliriz. Pound'la gösterebiliriz. Ya da Kilonewton'la gösterebiliriz. Bunlar birazdan söyleyeceğim birimler aslında. O halde basic quantity olarak böyle büyüklükler olacak bizim elimizde. Peki başka neler varmış? Devam edelim. Ha, bu dersi yaparken bazı idealizasyonlar olacak elimizde. Yani bazı şeyleri aslında biz kabul edeceğiz. Diyeceğiz ki ya aslında bizim elimizde şöyle kocaman bir kaya var. Bir örnek veriyorum. Bu kaya böyle yerde duruyor. Böyle bir yüzeyde duran bir kaya var. Bu kayanın üzerinde birçok kuvvet var. Diyelim ki biri bu tarafa doğru çekiştirmeye çalışıyor F bir kuvvetiyle. Bunun hepsi birer örnek, merak etmeyin, hepsini inceleyeceğiz. Burada bir kuvvet var F iki. Burada bir kuvvet var F üç. Böyle bir sürü kuvvet var bakın bu kayanın üzerinde. Bu kaya üzerindeki kuvvetleri inceleyecek olursak bakın bütün kuvvetler tek bir noktadan geçiyor. Yani bu kuvvetler aslında bu kayayı döndürmeye çalışmıyor. Bu kaya her ne kadar devasa bir cisim olsa da cismin geometrisi bizim için önemli değil. Neden? Çünkü buradaki kuvvetler tek bir noktadan geçiyor. O halde bu kuvvetler aslında sanki burada minicik bir parçacık varmış gibi bu kaya üzerine etki ediyorlar. Yani ben bazen cisimlerin geometrisi ne kadar büyük olursa olsun geometri önemsiz diyeceğim. Mesela bir araba var benim elimde. Başka bir örnek verelim. Diyelim ki elimizde, bunları silelim gelin. Bir araba var elimizde. Şöyle nefis bir araba çiziyorum şimdi size. Bu araba böyle yolda ilerleyecek. E, araba yolda ilerlerken sadece böyle ileriye doğru gidiyor. Ve sadece ya da geriye doğru gidiyor. Yani herhangi bir eksen etrafında dönmüyor. E bu durumda bu araba geometrisi benim için önemli değil ki. Sadece ileriye ya da geriye doğru giden minicik bir parçacıktan farksız değil. O halde böyle durumlarda objemiz bizim ne kadar büyük olursa olsun geometrisi önemsizse biz ona particle diyeceğiz. Parçacık diyeceğiz. Çünkü böyle cisimlerin geometrisi önemli olmadığında bir parçacıktan farksız oluyorlar. Yani ileriye ya da geriye gidiyor. Ancak buradaki arabamız bizim bu yolda ilerlerken bir eksen etrafında dönmeye başlarsa, yani şöyle diyelim ki dönüyor. Diyelim ki böyle geldi, bir tümsek üzerinden geçecek. Bakın hop böyle tümsek üzerinden geçiyor. Yani böyle bir eksen etrafında dönmeye başladığında, böyle ve böyle bir dönmesi olduğunda artık geometri önemli. Çünkü geometri önemli olduğunda cismin böyle bir atalet momenti devreye girecek. Bunların hepsini anlatacağım ileride. Yani artık geometri önemsiz diyemeyeceğiz. Bu durumda bu cisim bir particle gibi değil, bir rigid body gibi davranacak. O halde ilk yaptığımız kabul cismin particle mı yoksa rigid body mi olduğuna bakmak. Bunu da anlamak oldukça kolay. Cismin şekline bakmayacağız. Yani küçücük bir cisim Ya da kocaman bir cisim illa rigid body olacak diye bir kural yok. Particle da olabilir. Yeter ki geometrisi önemsiz olsun. Yani kısaca şöyle kalsın kafanızda. Eğer ki cisim herhangi bir eksen etrafında dönmüyorsa, yani herhangi bir rotation'ı yoksa ben onu particle olarak kabul edeceğim. Yani bir yolda ilerleyen arabayı düşünün. Tümsek üzerinden geçmiyor. Herhangi bir eksen etrafında dönmüyor. Bu durumda particle gibi davranacak. Ancak cismin geometrisi önemli olduğunda bu bir rigid body olacak. Aslında bir rigid body sonsuz tane particle'ın yapıştırılması gibi davranacak. Aralarındaki mesafeler, yani rigid body üzerinde diyelim böyle bir kaya var dedik. Bu sefer artık şöyle yapıyorum bakın. Kayanın burasından böyle bir kuvvetle çektiğinizi düşünün. Ne olacak? Tek bir kuvveti buraya uygularsam kayayı bu tarafa doğru yuvarlamaya çalışırım, değil mi? Bu durumda bu kaya bir particle gibi davranmayacak, bir rigid body gibi davranacak. Yani sanki sonsuz tane böyle taştan minik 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 çakıllar birleşmiş de bu kocaman kayayı oluşturmuş gibi davranacağım. Ancak buradaki küçük çakılların birbirlerine yaklaşmadıkları ve birbirlerinden uzaklaşmadıklarını düşüneceğiz. Yani bu katı bir cisim ve o kadar sağlam bir cisim ki sonsuz gücü varmış gibi düşünün. Yani ne kadar büyük kuvvet uygularsanız uygulayın çatlamıyor, patlamıyor, kıramıyorsunuz. İkinci kabulümüz rigid body. Peki başka kabulümüz ne olacak? Concentrated force, yani herhangi bir noktaya odaklanmış point force. Doğada böyle bir şeyi aslında görmemiz mümkün değil. Yani diyelim ki şöyle masanın üzerine parmağınızla bile şöyle bastırdığınızı düşünseniz, parmağınızın bir yüzey alanı var değil mi? Yani buraya böyle bir zoom yapmış olsam aslında bu parmak belirli bir bölgeye basıyor. Ne yaparsanız yapın tek bir noktaya bastıramazsınız. Tek bir noktaya bir kuvvet uygulayabilmek için ne yapmak gerekir? Buradan bu eli silelim. Sanki burada bir iğne varmış gibi düşünün. Bu iğnenin üzerinden bir kuvvet uygulamaya çalıştığımızı düşünün. Ha, ne olacak o zaman? Buraya bir concentrated force uygulayabiliriz. Böyle bir şey aslında doğada çok mümkün olmayacak. Ama biz diyeceğiz ki çoğu zaman mesela şöyle bir kütlenin üzerine bir ip bağlanıp buradan bir F kuvvetiyle çekiyorsam bu ipin kalınlığı artık bu cisim için çok önemli bir kalınlık olmayacak. O zaman ben diyeceğim ki burada bir noktasal yük varmış gibi düşünebilirim. Yani concentrated, herhangi bir noktaya odaklanmış, herhangi bir noktaya yoğunlaşmış bir yük varmış gibi düşünebileceğim. Yani elimde bir obje olduğunda herhangi bir noktaya bir kuvveti bu şekilde sanki tek bir noktaya uyguluyormuşum gibi düşünebileceğim, böyle davranabileceğim. Bu da aslında bir idealizasyon. Yani böyle bir şey aslında doğada çok göremezsiniz. Ancak bunu biz böyle kabul edeceğiz. Birçok yerde böyle bir kuvvet varmış gibi düşüneceğiz.
Peki devam edelim. Birazcık artık böyle Newton'un yasalarına girelim. Newton'un üç tane yasası var değil mi? Bunları bir mühendis olarak bilmeliyiz. Neydi bunlar? Bir hatırlayalım. Newton'un birinci hareket yasası diyor ki eğer ki bir cisim üzerinde kuvvet yoksa, no force, herhangi bir kuvvet olmadığını söylüyoruz. Bu durumda cisim durduğu yerde durmaya devam eder diyor Newton. Yani bana dokunmayan yılan kırk yıl yaşasın demişler ya. Oturduğu yerden hiçbir şekilde kimseye derdi tasası yok. Üzerinde hiçbir kuvvet yok. O zaman ne olacak? Durağan halini korumaya devam edecek. Ama bu cisim durağan halde değilse, diyelim ki bu tarafa doğru uniform bir motion yapıyorsa. Ne demek uniform motion? Herhangi bir ivmesi yok, sabit hızla hareket ediyor. Yani yerde sürtünme olmadığını düşünün. Çok kaygan bir buz yüzeyi üzerinde kayan bir cisim olduğunu düşünün. Böyle derdi tasası olmadan giden bir cismin üzerinde hiçbir kuvvet yoksa o zaman hareketine devam etmek istiyor. Yani hiçbir şekilde bu hareketi değiştirme çabasında olmuyor cisim. Bu Newton'un birinci yasası. İkinci yasası ne diyor? Eğer ki yes force olursa, yani cismin üzerinde bir kuvvet olursa o zaman cismin hareketi cismin hareketi sonucunda oluşan aslında ivme kuvvetle orantılıdır diyor. E çok mantıklı aslında. İkinci yasada biz neyi söylüyoruz? F eşittir M A'yı söylüyoruz aslında. Yani bir cismin üzerine herhangi bir kuvvet uyguladığımda oluşan ivme bu kuvvetle doğru orantılıdır diyor. Kuvveti ben iki katına çıkarırsam ivme de iki katına çıkar. Neden? Çünkü kütlesi sabit değil mi? O halde aslında ikinci yasa F eşittir M A'dan başka bir şey değil. Peki üçüncü yasa neydi? Üçüncü yasa diyor ki doğada her action'ın bir reaction'ı vardır. Yani her etkinin bir tepkisi vardır. Aslında doğa direkt olarak bu yasa üzerine kurulmuş diyebiliriz değil mi? Yani insanlar arasında da öyle. Kız arkadaşınızı ya da erkek arkadaşınızı seviyorsunuz ya da mesaj atmıyorsunuz, günaydın demiyorsunuz, küsüyor gidiyor size. Alın size action reaction. Ya da statik dersinde nasıl olacak bu? Diyelim ki iki tane cisim birbirlerine dokunuyor. Böyle iki cisim var. A ve B cismi. Bunlar birbirleri arasında bir temasa sahipler. Ben kendimi A cismi yerine koyarak bir diyagram çizersem, ki biz buna serbest cisim diyagramı diyeceğiz. Hepsini çok ayrıntılı anlatacağım, merak etmeyin. A cismi üzerine böyle bir kuvvet koyduğumda B cismi üzerinde bu kuvvetin tersini koyacağım ve diğer tarafa doğru koyacağım. Yani B cismi üzerinde de aynı kuvvet olacak ancak diğer tarafa doğru olacak. İşte Newton'un üçüncü yasası. Bunu birçok yerde kullanacağız arkadaşlar. Yani her etkinin bir tepkisi olacak. Aralarındaki kuvvet A cisminde bu tarafa doğruysa B cisminde ters olacak. Aklımızda kalması gereken şey, cisimden cisime geçerken ne koyuyorsak ters çevirerek geçireceğiz. İşte Newton'un en temel üç tane yasası. Devam edelim bakalım ne varmış. Newton's Law of Gravitational Attraction, yani iki tane cisim birbirlerini nasıl çekiyorlar? Kütlesi olan iki cisim. Diyelim ki şurada bir tane M bir kütlesi var. Burada da bir tane M iki kütlesi var.
Bunlar birbirlerini çekecekler. Burası F kuvveti, burası da F kuvveti olacak. Ya diyeceksiniz ki hocam mesela silgi ile kalem de çekiyor mu birbirini? Evet çekiyor. Ancak buradaki G çok, bu arada bu G dediğimiz şey evrensel sabit. R dediğimiz şey bu iki kütle arasındaki mesafe. Burası da R. Bakın nasıl bir kuvvetmiş bu. Kütlelerin çarpımı bölü uzunluğun karesi çarpı evrensel sabit. Bu evrensel sabit o kadar küçük ki kütleler küçük olduğunda, yani işte kalem, silgi, araba, ev filan bunlar olduğunda aralarındaki çekim kuvveti çok küçük oluyor. Ancak bu çekim kuvvetini biz nerede birazcık görebiliyoruz? Gezegenler arasında görüyoruz. Mesela burası Ay olsun, burası da Dünya olsun. O zaman buradaki çekim kuvveti oldukça büyük ki zaten dünyayı yörüngesinde tutan kuvvet değil mi? Peki biz bu durumda bu kuvvette, bakın şöyle yapalım. Şurada dünyayı çizelim. Bizim burada böyle dünyamız olsun. Burası Earth. Burada da minik bir kütlemiz olsun. Bu da M olsun. Dünyanın kütlesine M E diyelim. Aralarındaki kuvvet ne olacak bu durumda? F eşittir G çarpı M çarpı M E bölü R'nin karesi olacak. Yani buradaki cisim de dünya yüzeyinde olduğu için, yani böyle dünyanın tepesinde bir uydu değil bu. Dünyanın yüzeyinde bir cisimden bahsediyoruz. O halde dünyanın yüzeyi yüzeyinde bulunan bir cismin dünyanın merkezine kadar olan uzunluğu, uzaklığı dünyanın aşağı yukarı yarıçapı değil mi? Yani buradaki cisim ne kadar büyük olabilir ki? Yani burası Eyfel Kulesi bile olsa şuradaki Eyfel Kulesi'nin yarı uzunluğu dünyanın yarıçapı arasında karşısında neredeyse yok denecek kadar az. Yani bu formülde aslında şuradaki M E dediğimiz şey, yani dünyanın kütlesi, aradaki uzunluğun karesi ve G dediğimiz şey aslında birer sabit gibi. O halde ben bu G'yi buraya alayım. Şuradaki küçük M'yi de buraya alayım. Bakın böyle bir formül oluşturayım. E şunların hepsi sabit. Gelin bütün bunları silelim. Yeni bir isim verelim ona. Küçük g diyelim. Ne oldu? Demek ki herhangi bir cismin ben ağırlığını göstermek istiyorsam M çarpı G ile gösteriyorum. Yani bu bildiğimiz bir şey aslında. Demek ki herhangi bir cismin ben ağırlığını göstereceksem, yani weight, W'yu göstereceksem ne yapıyormuşum? Cismin kütlesi çarpı gravitational constant dediğimiz G sayısı. Bu G sayısı kaç? G sayısı aslında dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare. Arkadaşlar liseli değiliz artık. Fizik dersini de geçtik artık. Hocam G'yi on mu alacağız? Hayır, on almayacağız. G'yi dokuz nokta seksen bir alacağız arkadaşlar. Tabi birim olarak metre ve saniye kullanıyorsak. Birazdan diğer birim sistemini göstereceğim. Orada farklı alacağız. Ancak genelde sorularımız S I unitleri olacağı için birazdan söyleyeceğim ne olduğunu. G sayımız dokuz nokta seksen bir. O halde artık ağırlığın ne olduğunu biliyoruz. Bakın arkadaşlar, siz yoldan çevirdiğiniz bir amca değilsiniz artık. Yani biri size kalkar da şöyle derse, ya benim ağırlığım yetmiş kilo derse hemen uyarmanız gerekir. Ağırlığın yetmiş kilo değil, kütlen yetmiş kilo. Yani M eşittir yetmiş kilogram. Ağırlığını söylemek istiyorsa eğer, W'yu söylemek istiyorsa yetmiş çarpı dokuz nokta seksen bir yapması gerekir.
Yani bu da aşağı yukarı yedi yüz Newton gibi. Hatta yetmiş çarpı dokuz nokta seksen birin ne olduğunu hesaplayalım. yetmiş çarpı dokuz nokta seksen bir altı yüz seksen altı nokta yedi Newton. Yani bir insan ağırlığından bahsetmek istiyorsa size birim olarak Newton demeli. Kilogram dememesi gerekiyor. Yani tabii böyle bilmiş bilmiş bunları da gidip söylerseniz dayak yersiniz ama böyle bir yanlış bir söyleyiş var aslında toplumda. Bunu doğruya çevirelim. Biz bir mühendisiz. Biz bunun ne olduğunu biliyoruz. Ağırlık farklı şey, kütle farklı şey. Kütle nereye giderseniz gidin aynı. Yani elinizde üç kilogramlık bir elma varsa dünyada da üç kilogramdır o. Ayda da üç kilogramdır. Jüpiter'de de Venüs'te de üç kilogramdır. Yani madde miktarı aynıdır. Ancak ağırlıkları farklıdır. Dünyadaki ağırlığı üç çarpı dokuz nokta seksen bir Newton'dur. Ayda birazcık daha hafif olacaktır. Yani bir tartıya koyduğunuzda farklı bir sayı gösterecek. G'nin daha büyük olduğu bir gezegende daha büyük bir sayı göreceksiniz.